Selamlar arkadaşlar. Güzel bir denklem sorusunu beraber yorumlamaya çalışalım. Kendi deneyecek arkadaşlar için bu sorunun hakkı 2 dakika. X eksi 2 bölü 3'ün karesi artı a çarpı x eksi 2 bölü 3 artı b eşittir 0 olduğuna göre x değerlerinin toplamı kaçtır? Tahtadaki soruyu çözmek isteyen Selim t eşittir x eksi 2 bölü 3 değişken değiştirmesini yapmak yerine işareti karıştırmış. Bakın buradaki eksiyi artı olarak almış ve bu değişken değiştirmesini yapmış ve x değerlerinin toplamı isteniyordu. Bakın x değerlerinin toplamını 8 olarak bulmuş. Buna göre doğru değiştirmeyi yapsaydı cevap kaç olurdu diyor. Şimdi öncelikle Selim doğru değiştirmeyi yapsaydı, yani t yerine bunu yazsaydı arkadaşlar, bu denklemden ne geliyordu? T kare artı a çarpı t artı b eşittir 0 geliyordu. Diyelim buradan iki tane t değeri buldu. 3 ile 5 olsun mesela, atıyorum. O zaman biz ne yapıyorduk? X eksi 2 bölü 3'e t demiştik ya. Birinci t değerini buna eşitliyorduk. İkinci t değerini de buna eşitliyorduk. Buradan x değerlerini buluyor Selim. Normalde doğru yapsaydı birinci x değeri bu gelecekti. İkinci x değeri de 3 tane t2 artı 2 gelecekti. Ve bunları toplayacaktı. Normalde işlemin doğru sonucu 3 tane t1 artı t2 artı 4 olacaktı. Bakın Selim'in bulması gereken doğru sonuç bu. Biz de zaten onu arıyoruz arkadaşlar. Peki Selim ne yaptı? Gene t değişken değiştirmesi yaptı ama bunu artı olarak aldı. Yani şu denklemde bakın ne geldi? T kare artı at artı b eşittir 0. Tamam, iki tane t değerini buldu ama t'leri yanlışlıkla bunun artılısına eşitledi. Yani x artı 2 bölü 3'ü t1 ve t2'ye eşitleyip x değerlerini buldu. Bizim aşık Selim 3t1 eksi 2, ikinci kökü de 3t2 eksi 2 olarak buldu. Köklerin toplamını da 8 olarak buldu. Bakın bunları toplayalım. 3 tane t1 artı t2 eksi 4. İşte bunu 8 olarak buldu. Demek ki arkadaşlar bunu buraya attım. 12, 3'e böldüm. T1 artı T2'yi 4 olarak buldu bizim Selim. Oysa şunu bulmalıydı. Yani işlemin doğru sonucu bu. Dolayısıyla T1 artı T2 yerine burada 4 yazarsak 3 kere 4 artı 4. 12 4 daha 16. Yani bu işlemin doğru sonucu C şıkkıdır diyoruz. Bu mantığı da bir kere görmüş olalım. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.